Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni hani az önce video çekmiştim ya. O diğer videonun diğer kanalı biraz daha çekecektim. O videoyla birleştirince şey olacak. Ama birleştirme yok tabii YouTube'da. Tamam, şimdi biz yaban domuzu simülatördeyiz. Evet. Şöyle alev topu olalım. Piu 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 piu. Patladı. Onun burada da domuz varmış. İkimiz de aynı saldırı. Hayır o... He, ikimiz de domuz olunca şey oluyor. Kankam saldırmıyor onlara ya. Bunlar bana saldırıyor ama. Kanka yardım et. Kanka kırmızı var, görmüyor musun biz? Bak bize saldırıyorlar. Hızlılık, hızlılık gücü, hızlılık gücü, hızlılık. Hayır, hayır. Allah peşimde. Ben geyiği öldürmeye çalışacağım ama o yüzden şunu almamız gerek. Bir tek benim kankam kaldı. Bir tek ama. Bir tek benim kankam gelebildi. Ya hıçkırık tutuyorum da o yüzden. Kuzey kutbuna gideyim mi? Ben başka bir diyara gitmek istiyorum. Başka bir dünyaya gitmek istiyorum. Hadi başka bir dünyaya gidelim o zaman. Hızlılık gücü gerek o yüzden. Hadi yarış geliyor. Hadi yarış yapacağız. 1, 2, 3.
Hızlılık yarışı. O kadar hızlıyım ki altımdan dumanlar geliyor. Aha şurada sarı fil var. 91 Afrika fili. Sevmiyorum ben bu filleri. Bu filin oyuncağı şey de var. Bizim komşumuzun çocuğunda var. Allah ayı. Herkes peşime takıldı ya. Ben de onlara taş attım. Şurada, aha bak, şuradaki diyara gideceğim. Diyar. Aha, bu sefer de bufalo takılır peşime. Aha anam. Aslan bufalodan korkar mı? Korkar mı? Kaçtı çünkü. Aslancık biraz mola verebilir miyiz? Başka bir dünyaya kadar gel. Allah goril. Savaşın lan, savaşın. Aha vallahi savaşıyorlar. Kim kazanacak? Bence goril kazanacak. Goril kazanacak bence. Şuraya da gidelim. Aynen şuraya gidelim. Bakalım kim kazanacak? Aha goril kazandı. Gorilin canı daha kaç? Oha gorilin canına bak daha ya. Tövbe. Dur bir dakika, benim bir şey yapmam gerek. Hayır hayır hayır. Hayır. Bu işi tek başıma. Ona mı savaş? O benim peşimde. Goril de leoparın peşinde. Anam ben de şuraya çıkayım da. Rahat rahat savaşsın. Savaş. Ben gidek. Ben gidek. Allah, çiftlik varmış burada.
Leopar. Leopar mı kazanıyor? Goril mi kazanıyor? Oğlum sen daha... Oo! Ben gorili öldürdüm. Bu arada gorilin canı %1 kalmış ve ikinci seviyeye ulaştım gorili öldürdüğüm için. Bak şu popoya bak, şu popoya bak, şu popoya. Oğlum neden bu kadar şey ya? Neden bu kadar yüksek? Bir de goril neden böyle yatarak ölüyor? Hiç bilginiz var mı? Hadi. Burada videoyu bitirmiyoruz. Ama başka bir oyuna geçeceğimiz için el sallıyor size oyun. Tamam. Şimdi hangi oyuna girelim? Şu örümcek mutant oyununa girelim. Oh, bu simülatör yeni çıkmış söylenene göre. Yeni çıkmış galiba. Çünkü yeni görüyorum ben bu oyunu. Ya da görmüyorum. Mutant yazıyoruz şuraya. Tamam, bir tane daha şundan sonra Spider yazıyoruz. Büyük. Spider. Bak şey koyunca el çıktı ama. Bir tane şundan. Bir tane de D D D bu mu? Lan oğlum gözükmüyor. Neyse, Spider yetişmiyormuş. Spider yetişmiyormuş. Bakalım bu da aynı. Bu da aynı vuruyor. Sesi nasıl? O yeni ses gelmiş oyuna. Yeni ses gelmiş oyuna. Oo. Oha. Çok güzel ya. Çok güzel ses eklemişler oyuna.
Ben neden şimdi aynı simülatöre girdim? Alev topu olarak onlara bum. Ana tavşana geldi. Ben bu sefer bu oyunda görevimi yapacağım. Bu oyunda görevimi yapacağım derken ya abi burada bitirmek zorundayım. Maalesef burada bitirmek zorundayım. Ellerim ağrıdı böyle oyunlar oldu. Bir de şöyle şöyle oynuyoruz ya. Ellerim acıyor. O yüzden bye bye. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Dem dem dem.